Ben Ayla Türkmen, Adler Central Europe fakülte üyelerindenim. Bugün kurum içindeki mentorluk yapısının ne anlama geldiğine dair bir kısa aktarımda bulunmak istedim. Mentorluk, kurumun kendi içindeki bilgi birikimini en kolay yönden, en kolay şekilde gelen kuşaklara, aktarılması gereken diğer yapılara aktarma şekli. Mentorluk yapısı itibariyle kurum içindeki bilginin kendi içinde aktarılması olduğu için kurum kültürünün bozulmadan geçmesine bir sonraki kuşağa ve bunu yaparken de en düşük maliyetle kurumun en kabul edebileceği şekilde yapılmasına olanak sağlıyor. Mentorluğun yapısını en kolaylaştıracak usul, mentorla menti arasındaki ilişkiyi koçvari bir tarzda kurabilmek. Yani alışılagelmiş olan tecrübe aktarımının ötesine geçip bu tecrübenin menti tarafından nasıl benimseneceğini hissedebilecek açık bir ilişkiyi kurmak. Alışageldiğimiz ben söyleyeyim sen yap, bunun doğrusu budur yaklaşımının ötesine geçip koçluk becerileriyle pekişmiş bir mentorluk yapısı içinde menti kendisine en uygun şekilde öğreneceği yeni bilgiyi mentorun tecrübesiyle bütünleyerek uygulama fırsatını bulur. O yüzden mentorların koçluk becerilerini geliştirecek o altyapıyı kazanmaları ayrıca önemli. Eşit ilişkilerin olmazsa olmazı olan dinleme, soru sorma, geri bildirim verme ve ortak çözüm üretebilme ancak bu alışkanlıklarla mümkün. Aksi takdirde benim dediğimin doğru olduğu varsayımıyla ortaya çıkan bir bozuk ilişki modeli kurum içindeki o beklenen verimi vermekten uzak kalıyor.